Her ne kadar Galatasaray kamuoyunda hep finansal açıdan zor durumda dense de halka açık tablolara baktığınızda aslında bizim tablolarımız e, görece en iyisi.
Önemli şu an çünkü söylediğiniz şey, diyorsunuz ki ileriki dönemde
Yani kötünün iyisi. Şimdi şöyle, UEFA diyor ki siz bir anlaşma imzaladığınızda geçmiş üç senenin bilançosuna bakarım ben diyor. Hı hı. Bunun altındaki de toplam zarara e, bir üst sınır koyuyor. Bunda da belli bir esneme yapabiliyor yüzde on civarında. Dolayısıyla yani böyle bir e, ufak esneme payı da var.
Hı, esneme payı da var yani.
Şimdi bu sınır otuz milyon euro olarak belirlenmiş. Yani dolayısıyla siz otuz milyon euro zarara eksi üç senede toplam, yani kümülatif olarak eksi otuz milyona bir şekilde yaklaşırsanız UEFA diyor ki tamam, bunu düzeltmen lazım, doğru yoldasın ama hadi e, bizim organizasyonlarımızda devam et diyor.
Doğru yoldasınız.
Biz Galatasaray'da zaten bunlar halka açık rakamlar biliyorsunuz. Aslında burada biz hep Galatasaray diyoruz ama Galatasaray'da futbol takımının sahibi olan Sportif A Ş, yani bizim halka açık firmamızdan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu rakamlar aslında kamuoyunun yıllardır bildiği rakamlar her sene. Sonuçta bunlar bir denetimden geçip e, muhtelif dönemlerde halka açıklanıyor. E, bizim zararımız eksi yüz altı milyon euro. Dolayısıyla bizim bunu yapmamız gereken önümüzdeki e, imkan olan en kısa sürede eksi otuz milyonlara getirip Galatasaray'ın geleceği açısından da aslında bunu artılara getirip sürdürülebilir bir model yaratmak. Bizim gittiğimiz toplantı bir ikna toplantısı değildi. Yani bir bilgilendirme toplantısı bu.
Bilgilendirme mi?
ama muhakkak ki bir konuşma geçmiştir diye düşünüyorum ben.
Siz ya tabii ki geçiyor ama karşınızda bulunduğunuz ekip teknik değerlendirme yapan bir ekip. Yani buna sadece sizin verdiğiniz rakamlara bakıp hmm. Aa, bu nedir, şu nedir, bunu niye böyle yaptınız, bunu niye böyle yaptınız diye soruyor. Yani işin bir yorumlandığı mecra değiller bu aşamada. Şimdi dolayısıyla zaten burada bir üç dört aşamalı bir e, süreç söz konusu. Siz gidiyorsunuz. Önce tablolarınızı birinci ağızdan anlatıyorsunuz. Onlar diyor ki şunları şunları açıklayın. Bunları bunları ekleyin. İşte güncellenmiş verilerinizle beraber bize gönderin. Onlar bunu aldıktan sonra bir rapor hazırlıyorlar. İçeride başka bir komisyona gidiyor. O komisyon bunu daha üst bir kurula veriyor. O kurul siz talep ederseniz ya da kendileri ihtiyaç duyarsa sizi toplantıya çağırıyor. Siz gidiyorsunuz, orada biraz daha belki iknaya yönelik projelerinde konuşulduğu, trendin tartışıldığı bir gündem olabiliyor. Bu önümüzdeki birkaç ay içinde olmasını beklediğimiz bir süreç. Ondan sonra bir karar mekanizması. Yani dolayısıyla önümüzde zaten üç beş aydan önce bitmeyecek, bitmeyeceğini tahmin ettiğimiz bir süreç var. Bilanço dönemimiz Mayıs'tan Mayıs'a kadar, yani bahsettiğimiz üç sene iki bin on beş Mayıs'ta bitiyor.
Gözüküyor şu anda. Hı hı. O zamana kadar
Şimdi iki bin on altı Mayıs'ta bu rakamlar evet pozitif olarak gözükmeye başlayacak. E, gayet optimum bir kadromuz var. Hı hı. Ara transferde de e, eksik yerlerimize bir iki tane e, şu anda scouting ekibimiz ve teknik ekibimiz zaten çalışıyor. Onların raporları doğrultusunda e, transfer yapacağız. Hı hı. Yani e, genç, yıldız adayı ve takıma geldiğinde ya ilk on birde direkt oynayabilecek ya da ilk on biri çok ciddi şekilde zorlayacak oyuncuların arayışı içindeyiz. Hı hı. Dolayısıyla böyle bir e, feda senesi değil ama maddi açıdan evet kulübün bir zor bir dönem geçirdiğini taraftarımızın bilmesi önemli.
Maddi anlamda özellikle o.
Ama şimdi sizin dediğinize ben hak veriyorum. Evet, yeni yönetim geldi ve biz e, bununla ilgili taraftarla bir iletişim yapmadık. Çünkü biz yirmi üç Mayıs'ta seçim vardı. Haziran ayında zaten işte mazbatamızı aldık Haziran'ın ilk haftasında.
E, bir anda karşınızda transfer dönemi, kırk üç kişilik bir kadro, evet. Yıllık altmış beş milyon dolara varan bir maaş yükü, yani e, sporcu ödemeleri, sadece futbol üzerinde bahsediyorum. E şimdi çıkıp burada taraftara bunu anlatmak için uğraşacağınız dönemde çok hızlı hareket eden bir e, dönem içindesiniz. Dolayısıyla biz ne yaptık? otuz Haziran'a kadar dedik ki borçsuzluk işini halledelim. O çok kritik bir eşikti. Bu sene Şampiyonlar Ligi'ne gidememek söz konusu olabilirdi.
Evet.
E şimdi otuz Haziran'a kadar bizim kafamızı kaldırıp e, taraftara beyanat verecek fırsatımız olmadı. Galatasaray'ı bu eşikten kazasız belasız geçirmek önemliydi. Onu geçirdik. Toplam on sekiz milyon dolar kar ettik.
Evet.
E, tarihimizde herhalde ilktir. Yani modern futbolun bu kadar ekonomik bir hale geldiği dönemde e, ilk defa böyle ciddi bir kar elde edildi.